Ey mavi göklerin beyaz bir kızılötesi! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü! Işık ışık, dalga dalga bayrağım! Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım! Seni selamlamadan uçan kuşun mezarını kazacağım! Dalgalandığı yerde ne korku ne keder! Gölgende bana da, bana da yer ver! Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter! Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgede sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer veren, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Ya Allah, Bismillah.
Aziz şehitlerimizin ruhları için.